HÜDA PAR olarak bu hafta organize sanayi bölgelerinde üretim ve istihdamın azalmasına sebep olan bazı sorunları dile getireceğiz. Biliyorsunuz ki iplik fabrikaları için en büyük girdi maliyeti enerji sorunu oluşturuyor. Yani enerji maliyeti fabrikanın girdi maliyetleri içerisinde birinci kalem olarak yer alıyor. Şu anda yüksek enerji maliyetlerinden dolayı birçok iplik fabrikası ya üretimi tamamen durdurmuş ya da mevcut üretim kapasitesini 3'te 1'e 4'te 1'e düşürmüş. Dolayısıyla bu beraberinde hem üretimi azaltıyor hem de istihdamın azalmasına, yani beraberinde işsizlik sorununu ortaya çıkarıyor. Bütün bu sorunları ortadan kaldırmak için HÜDA PAR olarak biz iki türlü çözüm sunuyoruz. Çözüm önerimiz şu. Birincisi geçici çözüm, ikincisi köklü çözüm. Birinci çözüm şu: hükümet bir an önce enerji maliyetlerine karşın %50 bir hibe desteğinde bulunmalı. Yani enerjinin %50'sini devlet karşılamalı ki üretim tekrar başlasın. Hemen akabinde yurt dışından gelen hazır ipliğe ya bir kota uygulamalı ya da yurt dışından gelen ipliğe karşı almış olduğu vergi oranını yükseltmeli ki iç piyasadaki fiyat dengelenebilsin. Ve şimdi de enerji girdi maliyetlerine karşı köklü çözümü konuşalım. Köklü çözüm GES projelerine geçiş yapmak. Hükümetin yapacağı şey şu: Şanlıurfa merkezde ve bütün ilçelerde organize sanayi bölgelerine yakın yerlerde hazine arazileri var ve bu hazine arazilerini GES projeleri için yatırımcılara tahsis edecek. Ve hemen akabinde yatırımcı üzerine GES projesini kuracak ve enerjisini oradan karşılayacak. Bu yatırımı yaparken de GES projesinin %50 maliyetini devlet hibe olarak karşılasın diyoruz. %50'sini devlet karşılasın, %50'sini yatırımcı kendisi karşılasın. Ya da ikinci yöntem olarak yatırımcı %100'ünü karşılasın, hükümet bu yatırımcıya kredi versin. Krediyi kullansın, yatırımcı GES projesini gerçekleştirsin, 7 yıllık eşit taksitler halinde ana para olarak geri ödesin. Yani faizsiz bir şekilde devlet yatırımcıya kredi versin, 7 yıllık eşit taksitlere bölsün, yatırımcı 7 yıllık eşit taksitler halinde tekrar geri ödesin. Bu projeleri hayata geçirirsek o zaman köklü çözümü gerçekleştirmiş oluruz ve üretim ve istihdamın önündeki en büyük engel olan enerji girdi maliyetini de ortadan kaldırmış oluruz aslında. Ve üretim istihdamın ne kadar arttığını, girdi maliyetlerinin azaldığını hep beraber ilerleyen yıllarda görmüş olacağız.